Merhaba, günaydın. Serkan Kanik ben, Temizlik İşleri Müdür Vekili. Ee, normal rutin yaptığımız temizliğin dışında topluca mahallelere girerek detaylı bir ara sokaklar dahil olmak, çöpün etraflarında dahil olmak üzere mıntıka, yol süpürmesi, yıkama gibi işlemlere başladık emekçi arkadaşlarımızla birlikte. Biz elimizden geldiğinin fazlasını yaparak üzerimize düşen görevi yerine getireceğiz. Bize destek, arkadaşlarımıza da duyarlı olarak destek olmanızı bekliyoruz. Teşekkür ederiz.